Merhaba arkadaşlar. Şimdi tekme nasıl atılır? Onu şey yapacağız. Öncelikle duruşumuzun dengeli olması gerekiyor. Başlangıç seviyesindeki olanlar için ilkokulda yaptığımız tek ayak üzerinde durma hareketini yapacağız. Bu şekilde kendi dengemizi tek ayak üzerine vermeye çalışacağız. Çünkü tekmeyi attığımız zaman bir ayağımız havada olacağı için bütün yükümüz yerde duran ayağa binecektir. Aslında tekme yerde duran ayağın daha çok önemi vardır. Bunu sağ ayağımızla yapacağız. Bu şekilde kendimizi tek ayak üzerinde durmaya alıştıracağız arkadaşlar. Çünkü bütün yük bu ayakta olacak. O yüzden önemli. İlk tekmeyi önden ya da arkadan çıkartacağız. Şu şekilde düz bir koridor olduğunu düşünelim. Tekmemiz bu koridordan çıkacak. Arkadaşlar, bu koridorun dışından bu tekmeler çıkmayacak. Önden, şu koridordan, bu koridordan çıkacak. Rakibimiz buradan değil, buraya gitse bile bu koridordan bu şekilde vurulacak. Buradaki rakip. Bu koridorda çıkış yerimiz bu koridor. Buradan veya buradan çıkış yok. Bu koridordan çıkartacağız tekmelerimizi. Önce bütün yükümüzü verdiğimiz için dengesiz olarak vurmuyoruz. Falan diye yok. Tekmeye vurduğumuz zaman ayakta kalacağız. Bütün yük ayakta tamamen basacak. Eskilerin dediği gibi iki ayağında yere basacak derler ya. Tekme vurmak zor bir iştir. O yüzden de mutlaka bu denge ayağımızın üzerinde duracağız. Arkadaki tekmemizin çıkış noktası dizden arkadaşlar. Önce diz çıkıyor. Önce diz çıkıyor. Daha sonra aynı anda diz çıkarken tekmemizi vuruyoruz. Bir daha gösteriyorum. Aynı anda diz çıkarken tekmemizi vuruyoruz. Ellerimiz bu şekilde. Neden dizi? Diz çıkacak arkadaşlar. Hem savunmak için hem daha iyi tekme vurmak için dizden çıkıyor. Ayaklarımız yere sağdan basacak. Önden çıkan tekmeyi genelde savunmak için kullanıyoruz. Tekmeyi tekmeyle savunmak için kullanıyoruz. Rakibimiz tekme salladığı zaman iç kasık bölgesine tekmeyi vuruyoruz. Veya önlemek maksadıyla kullanıyoruz bunu. Vuruşlarımız ön front kick, High kick ya da low kick olarak atabiliriz arkadaşlar. Dövüşe kesinlikle tekmeyle başlamıyoruz arkadaşlar. Tekmeyle başladığımız zaman buradan tırpanı yeriz arkadaşlar. Şimdi bu tekmeyi vururken burası boş kalacaktır. Rakip sizin tekmenizi atıp görüp tırpanla sizi yere indirecektir. O yüzden mutlaka yumruktan sonra tekmemizi atıyoruz. İlk dövüşe başlarken yumrukla başlıyoruz. Şimdi çeşitlerini görelim. Side kick. Side kick'te yan tekme. İçe doğru yapıyoruz. Dizimizi kaldırıyoruz. Ve vuruşumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Bu vuruşu tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bu vuruş yerine back side kick tavsiye ediyorum. Topumuzu çevirip arkadan vuruyoruz. Bu geniş açılı vuruşları tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Dar bir koridorda sağlam vuruyoruz. Bu şekilde tekmemizi yapıyoruz. Bunları çeşitli tekmelerle süslendirebiliriz. Bu şekilde vuruşlar yapabiliriz. Yalnız temelimiz budur arkadaşlar. Yere sağlam basacağız. Önce dizden çıkacak. Daha sonra vuruşumuzu yapacağız. Yere sağlam basacağız. Dizden vuruş. Tekmemiz bu şekildedir arkadaşlar. Görüşürüz.